Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün sizlere mayalı, kıymalı bir poğaça yapacağım. Hemen malzemeleri sayayım. Burada bir bardak sütüm var. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak su. Burada bir yemek kaşığı toz şekerim. Burada bir yemek kaşığı mayam. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir de unum var. Hemen başlayalım yapmaya. Bir bardak suyumu tenceremin içine aldım. Ardından bir su bardağı sütümü de alıyorum. Ve bu tencereyi şimdi ocağa alacağım. Orada ısınırken biz de geri kalan malzemeleri kabımıza alalım. İçine beyazını koydum. Buraya sarısını ayırdım. Ardından içine şöyle bir su bardağı sıvı yağımı da koyuyorum. Evet, sütümü ısıttım. Parmağım içerisinde böyle 3-5 saniye kalabiliyor. Ilık olacak yani. Sütümüzün içine buradaki bir yemek kaşığı mayamızı bırakıyoruz. Ardından güzelce karıştırıyorum. Ve mayam iyice çözündü. Şimdi bunu kabımın içine alıyorum. Ardından içerisine bir yemek kaşığı toz şekerimi koyuyorum ve karıştırıyorum. Şimdilik tuzumu koymuyorum çünkü mayamı şu anda şekerle çözündürmeye çalışıyorum. Hamurum biraz toplandıktan sonra koymaya başlayacağım. Size bir miktar belirtmek şöyle su bardağıyla koyacağım. İlk seferde ununuzu koyabilirsiniz hızlı bir şekilde. Şimdi artık burada tuzumu ilave edebilirim. Artık çok azar azar ilave edeceğim. Hamurum gördüğünüz gibi bayağı bir yoğruldu. Biraz daha yoğuracağım. Bunun için bir yemek kaşığı sıvı yağı bir güzel toplayacağım hamurumu. Şöyle elime alıyorum. Biraz da böyle yoğuracağım. Evet, gördüğünüz gibi hamurum oldukça iyi bir kıvamda şu anda. Güzelce yoğruldu. Şimdi üzerine benim böyle bir kapağım var. Onunla kapatacağım. Ama siz hava almayacak şekilde nasıl kapatabiliyorsanız öyle kapatın. Hamurumuz 45 dakika mayalanacak. Biz de o sırada poğaçamızın iç harcını hazırlayalım. Evet, şimdi kıymamızın iç harcını yapmaya geldi sıra. Bunun için burada 3 tane küçük domatesim var. 3 tane böyle yeşil biberim var. İster acı ister tatlı kullanabilirsiniz. Burada da bir tane orta boy soğanım var. Hepsini bunların küp küp doğrayacağım. Ve daha önceden kavurduğum kıymamın içerisine aktaracağım. Öncelikle biberlerden başlıyorum.
Şimdi soğanımı doğrayacağım. Evet, daha önceden kavurduğum kıymanın içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı bırakıyorum. İçerisine az önce doğradığım soğanları ve biberleri koyuyorum. Evet, iyice kavrulan biber ve soğanlarımın içerisine 3 tane domatesimi de ekliyorum. Şimdi içerisine şöyle yarım yemek kaşığı biber salçamı da atıyorum. Şimdi sıra geldi baharatına. Şöyle 1,5 çay kaşığı tuzumu atıyorum. Ardından yaklaşık 1 çay kaşığı kadar karabiberimi atıyorum. Aslında poğaçamızın iç harcı artık hazır. Biraz bir iki dakika daha kavrulsun, baharatları içine çeksin. Ondan sonra artık ocaktan alacağım. Evet, hamurum artık mayalandı. Gördüğünüz gibi. Neredeyse iki katına çıktı. Daha da bekletebilirim ama bekletmeyeceğim. Zaten tepsi mayası da verdireceğim için bu mayanın kabarması bana yeterli. Şimdi hemen mayamdan böyle biraz mayamı söndüreyim. Mayamdan böyle çok büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle bir beze aldım. Şöyle açıp içine kıyma harcımdan güzelce koyuyorum. Çok fazla abartmaya gerek yok, patlayabilir. Şöyle yeterli olacaktır. Şimdi bunu güzelce ortada birleştireceğim. Böyle bir bohça gibi yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ve yağlı kağıt serdim, tepsinin üzerine koydum. Şimdi hepsini gene aynı şekilde, aynı mantıkla ilerleyip yapacağım.
Evet, poğaçalarımın hepsini yaptım. Şimdi üzerlerine hamurumdan artan bir yumurtanın sarısını da süreceğim. Yumurta sarılarını da sürdüm. Şimdi içerisine şöyle çörek otum var. Onlardan serpeceğim. Siz isterseniz susam da serpebilirsiniz ya da ikisini karıştırıp. Önceden ısıttığım 200 derecede altlı üstlü bir şekilde yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Evet, poğaçaların ilk sıcaklığı çıktı. Şöyle size yumuşaklığını ve iç kıvamını göstereyim. Şöyle üzerine bastırdığınızda zaten eğer yukarı doğru kendiliğinden çıkıyorsa ya bu güzel bir poğaça olmuş demektir. Şöyle içini açıp bakalım. İçi de böyle. Gayet güzel. Dolu dolu bir içi var. Kesinlikle deneyin. Gerçekten memnun kalacaksınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.